Selam sevgili canlar. Ee, zikir Alevilikte ne anlama gelir, ne ifade eder? Zikir anmak ya da hatırlamak anlamına gelir. Tıpkı zikir etmek denildiğinde bir şey düşünmek veya hatırlamak anlamına geldiği gibi. Bu arada Alevilikte cem erkanlarında saz eşliğinde deyiş söyleyerek bu erkanlara önderlik eden kişi zakir denir ve bu kelime de doğrudan zikir kelimesinden türemiştir. Evet, Aleviler cem erkanlarında zikir ederler. Saz, saz çalmak ve o esnada deyişler söylemek Alevilerin zikir biçimidir. Çünkü bu deyişler öyle basit sözlerden ya da bazı kimselerin düşündüğü gibi şarkılardan ibaret değildir. Bunlar aslında dualar, Allah'ın ismini, peygamberi, İmam Ali ve Ehlibeyt'i anan kutsal metin, kutsal metinlerdir. Aynı zamanda bu sözlerde Kur'an'dan alıntılar, öğütler ve derin anlamlar da yer alır. Bu deyişleri kalpten dinleyen bir insan, Allah'ı, onun yarattıklarını, Ehlibeytini, peygamberlerini anmaya başlar, hatırlar ve düşünür. Kur'an-ı Kerim'de de Ankabut suresinde geçtiği gibi en büyük ibadet Allah'ı zikretmektir. İşte Aleviler tam da bunu yapar. Sadece cemlerde değil, hayatlarının her anında. Çünkü her şeyde Allah'ın yansımasını görürler. Zikir belirli zamanlarda yapılan bir sınırlı bir ibadet değildir Aleviler için. Aleviler bu bir süreklilik halidir. Kalpte, davranışta, bakışta, niyette hep Allah'ı anarlar. Onlar ayakta iken, otururken ve yanlarında uzanırken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışını hakkında düşünürler ve şöyle derler: Rabbimiz, sen bunları boşuna yaratmadın. Seni bütün eksiklik, noksanlıklardan tenzih ederiz. Bu Kur'an'da Ali İmran suresinde geçer. Alevileri yüzeysel bir şekilde değerlendiren kimseler onların sadece bir müzik aleti çaldığını veya dönüp durduklarını düşünebilir. Fakat anlayış sahibi olanlar bunun aslında Allah'a olan derin bir bağlılık olduğunu, bu deyişlerde ve saz eşliğindeki bu zikirde Allah'ın adının anıldığını ve kalpten bir ibadet olduğunu fark ederler. Teşekkür ederim.